Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Encil Kehanet'ten ben Sani. Bugün aklındaki kişi senin hakkında ne düşünüyor? Biraz yalnız hissediyor, sana somut adımla gelmek istiyor. Maddi ve manevi kendisini dengeye getirmeye çalışıyor, zihninden geçenler arkadaşlar. Ve gerçekten size bir adım atmayı düşünüyor, stokluyor ve size bir haber vermek istiyor aslında. Çok güzel. Olası gelecekte aslında bir e, baba temasıyla alakalı e, maddi sıkıntılar, e, yani bu, bu süreci bitirmek aşamasında e, ve size e, gerçekten bir e, somut adımla gelmeye e, düşünen bir eril enerji var burada arkadaşlar. Evet, başka sorularımız var mı? Şu anda bir değişim dönüşüm aşamasında ve aklından geçen bu ki e, sizin hayatınızda şu anda birisi var mı yok mu? E, ben ona e, bir adım sunacağım e, ve ona bir somut adımla gideceğim. Bir değişim ve dönüşüm aşamasından geçtiğinizin de e, anlatıyor bana. Bu somut adım size geliyor arkadaşlar. Bu somut adımın sonucu ne olacak? Ee, belki iş konusunda gerçekten sizi inci tanesi gibi biliyor ve seviyor. Ee, evet, ben ona bir kupa sunacağım. Yani onunla bir